Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün soğan halkalı cheeseburger tarifi paylaşacağım. Ben 2 kişilik hazırlayacağım. O yüzden 250 gram kıyma kullanıyorum. 2 adet soğan, içine koymak üzere dilimlenmiş kaşar peyniri, tuz, karabiber, kimyon, toz kırmızı biber, dışını bulamak için yumurta, un ve galeta unu kullanacağım. Daha sonra kızartmak için de sıvı yağ kullanacağım. Kıymamın üzerine bir tutam tuz ekliyorum. Karabiber çekiyorum. Ekliyorum. Bir tutam toz kırmızı biber. Kıymamı yoğurdum. Kıymayı şöyle kenara alıyorum. Ve soğanları kalın dilimler halinde dilimleyeceğim. Dilimlemiş olduğum soğanımı alıyorum. Soğanın içerisine kıymalı karışımdan bir miktar koyuyorum. Şöyle yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Ve ortasına dilimlemiş olduğum kaşar peynirini koyuyorum. Tekrar üzerine kıymalı karışımdan ekliyorum ve bastırıyorum. Bu şekilde köftemiz hazır. Şöyle alıyorum. Tüm soğanlarımı bu şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Şimdi hazırlamış olduğum soğan halkalı cheeseburgerleri önce una batırıyorum. Sonra yumurtaya batırıyorum. Son olarak da galeta ununa batırıyorum ve şöyle tabağa alıyorum. Tencereme yeteri kadar sıvı yağ koydum. Şimdi hazırlamış olduğum köfteleri kızgın yağda iyice kızarana kadar pişireceğim.
Halkalı cheeseburgerlerim servise hazır. Gerçekten müthiş bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Deneyen herkese afiyet şifa olsun. Tariflerimi izledikten sonra kanalıma abone olmayı ve tariflerimi beğenmeyi lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.